Hepinize merhaba arkadaşlar, TürkGaming'de yeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız arkadaşlar. Direkt şöyle rotaya doğru gidelim. Hadi şu kenardaki chest'e gitme. Gitme oraya, tamamdır. Oradan bir kılıç çıkarırsak bayağı iyi olur. Evet tamamdır, kılıcı aldık. Şöyle gidelim. Rotaya doğru. Şuradaki chest'ten de güzel şeyler çıkarsa. O tam demir, chestplate. O bunlar da bizle beraber geliyor. Şu adamı almam lazım. Gel buraya gel, hadi hadi gitme gemiye, aç o chest'i. Ha, hadi hadi gel. Abi ne oluyor? Ha. Adama vurdum bir an böyle vurmamış gibi, tamamdır. Gel bakalım sen de gel. O zaten bu gemiye gidiyor. Şuna oltayla vursam yok, vurmayacağım şimdi. Ha tamam, bu kılıç varmış. Tahtayla vurmaya çalışıyorum. Ha, ne oldu buna, ne oldu? Oha! Nereye gitti o? Abi adam bildiğin fly açtı. Geminin tepesine uçtu. Oha abi ya. Yuh. Ya internetle. Aha adamın canı gidiyor. Oha abi, no hacker'a bak. Benim internetle. Aha aha. Sen ne ara geldin ya? Bu ne ara geldi ya? Tamam dur, senin de canın bayağı azaldı. Gel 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 şimdi buraya, gel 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 gel. Atma indir, atma atma. Ha, tamamdır. Aldık bunu. Oha abi bir tane daha geliyor. Yavaş ya. Dur şunu yiyeyim, tamam. Gel. Dur canım da çok değil. Aha, öleceğiz vallahi öleceğiz. İki kalp. Dur git, gelme git. Git şuna vurayım. Hah. Git. Abi yayın var mı? Yok herhalde ya. Of abi bir o adam neydi ya öyle bildiğin geminin tepesine uçtu. Dur ben şu şeyleri giyeyim bir. Armorları giyeyim. Ha, tamam şunu tamamdır. Gel şimdi gel. Hadi. Hadi vur vur vur. Gel, hadi öl öl öl. Hadi. Hadi. Ha işte tamam. Budur. Bayağı iyi başladık. 4 kişi kestik bu arada. Bayağı bir iyi olduk. Yani iyi de oldu kestiğimiz. Bunu atsam mı? Atmayacağım ya. Şu gemiyi boşalt, şey gemi demişim. Adayı boşaltayım. Sonra gideriz gemiye. Hadi hop hop hop. Şunun tepesindekini alalım.
Vardı zaten. Ha, şu city alalım bir dakika. Ondan sonra şu arkadaki chest. Tamamdır. Çakmak taşı. Şimdi şu gemiye gidelim. İnşallah bir gelen giden olmaz ya. Şu gemiyi boşaltalım ve ondan sonra biraz bir kılıcımızı yapalım bir gemide. Ondan sonra gelen gelsin. Şu kılıç yok. Ya bir chest'leri boşaltayım bir. Ondan sonra şimdi biraz daha demir çıkarsa iyi olur. Tamamdır. Dur şunu alalım. Şuradaki iki chest'i de boşaltalım. Tamam. O tamam. Demir çıktı. Şuradan bir kılıç yapalım. Nerede demir ne? Ha, ha dur. Ha. Tamamdır. Stick. Ne? Ah, adam geliyor stickler. Ha. Tamamdır. Nerede? Abi nereye koyduğumu? At şunu. Ha. Tamamdır. Şu arkadan geleni keselim. Şimdi bir tamamdır. Hadi gel. Gel buraya. Hadi hadi. Hadi öl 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 artık. Tamam. Bunu aldık. Şimdi öbürünü alalım da üstünde fazla yer yok. Bunları alamayacağım şunu. Ha. Tamam hadi gel gel buraya. Hadi team gel. Gel team gel. Gel gel team. Hadi. Oha adam team yazdı. Tam team işte, gel gel. Hadi ya kaç ha ender ha. Tamamdır. Vur vur vur. Hadi. Oha oha. Abi makro mu bu, ne bu ya? Adam 4 kere üst üste geçirdi. Ama Ender Pearl'den de biraz canım gitti de o kadar gitmez abi ya zaten. Ama makro olsa da kaçmaz herhalde ya. Hadi hadi. Gel buraya gel gel. Hadi hadi öl artık ya. Abi adam iki vuruyor kaçıyor ya. Hah gel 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 hadi hadi hadi. Abi ya hala kaçıyor ya. Hadi gir şuraya gir gir. Ay ben seni mecbur peşinden gideceğiz. Bunu kesmem lazım ya. Zaten 6 kişi kalmış. Of of. Oha sohbette adamlar üçlü team oldu ya.
Şimdi bunu kessen üçlü team gelecek. Deathmatch'te o. Abi üçlü team. Üçü de kesin şey olmuştur. Sırf demir set. Ellerine birer demir kılıç. Ondan sonra hadi kes bakalım kesebiliyorsan hangi birini keseceksin. Şunu bir yiyelim de ya. Abi şu adamın takip edeceğim bunu ya. Bırakmayacağım. Hadi hadi. Bekle şurada chest mes bir şey aç ya. Aha, ortaya gidiyor oradan. Vallahi ortada 3 kişiler zaten. Ama bu da birini falan alırsa. Bu arada clean up falan atarsak iyi olur. Hadi git ortaya da bir gör bir. Adamlar nerede? Daha orada. Ha, 3 kişi geziyorlar artık. Of of, şu adam peşinden. Şimdi onlar benim peşime takılır da. Tabi gördüyse. Aa, 4 kişi kaldık. Aa, bunlar birbirine ihanet mi etti takım? Zaten ikisi biziz. Herhalde. Aha, bir daha öldü. İşte takım olmanın sonuçları, bilmediğin kişiye takım olursan adam kesin ihanet etti, öldürdü. Abi şu adam hadi deathmatch'e kadar öl ya, öl hadi, öl öl. Yemek var yiyeceğim ya. Aa, abi tam elime yemek alacağım. Ya bırak artık, hadi git, deathmatch başlayacak zaten. Şunları bir şöyle yemeğimizi yiyelim. 3, 2, 1 başla. Tamamdır. Yayı aldık. Abi yay varmış bende ya. Ben de yarım saat o adamı kovacağıma iki zaten ok atsam ölecek. Lan gel. Gel lan gel. Bir saattir kovalattırıyorum. Gel buraya gel gel. Hala kaçıyor abi ya. Dur ben de şu arkamdakinden kaçayım da zaten canım az. Öldürmesin. Hadi siz dalın. Biz zaten onun canı az. İki vursan ölecek hadi. Allah Allah, yayı attım. Dur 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 dur. Dur. Abi ne yapsam ben şu. Ha gel lan gel. Gel lan buraya gel. Hadi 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 öl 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 öldü be. Tamam şimdi sıra bunda. Şuna bu gapple falan yemedi değil mi ya? Çıkar kafayı, çıkar çıkar. Oo, Katniss'a. Katniss'a bak be. Abi müthişti. Evet arkadaşlar, güzel videoyla beraberdik. Başka videolarda görüşmek üzere.